Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalın büyümesi için bu konudaki desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla zamanınızı almadan herkese iyi seyirler. iki bin otuz bir otuz iki sezonundan merhabayın. Önceki sezon ligi dördüncü sırada tamamlayarak Avrupa Ligi'ne kaldık. Her sezonda üstüne koyarak yolumuza devam ediyoruz. Hamşik ile yeni bir sezona daha adım atalım bakalım. Transferde biraz hareketli günler yaşadım. Sağ bekte yıllardır bizimle birlikte olan Uğur'la anlaşarak yolları ayırdık. Emeklerine sağlık. Keşke absürt bir maaş istemeseydi. Gökdeniz'e ise sürpriz bir teklif geldi. Trabzon'dan gelen bu teklif kasamız için oldukça iyi. Seve seve yolları ayırmayı kabul ettim. Doğanay da beklediği kadar süre alamadığı için ayrılmak istedi. Bu oyuncumuza da engel olmadım. Sol bekte Enes'i de göndererek daha iyisiyle anlaştığımı anlayabilirsiniz. Yeni sezonda bolca para harcadığım kadromuza bakacak olursak. Emre kalede iyi işler çıkarsa da artık çıtayı yükseltme zamanı. Onur takviyesiyle daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. Yine de Emre'yi elden çıkarmak istemedim. Devre arasında duruma göre yol ayrımında bulunacağım. Sağ bekte Uğur'la yolları ayırdıktan sonra Mustafa Emir ile anlaştım. Hamşik'in taktiğinde etkin bir isim olacağı için de iyi bir bedel ödedim. Zerre pişman değilim. Sahada neler yapabileceğini biliyorum. Hamşik Hoca ile ortak bir isimde anlaşınca kesenin ağzını açtım. Bakalım oyuncu bize neler izletecek. Sol bekte ise İbrahim'in hala bir etki etmesini bekliyorum. Fakat bu sefer önlem alarak bunu yapacağım. Hakan formayı alacak gibi duruyor ama artık yapacak bir şey yok. Çalışıp gelişirse ne ala, yoksa yedek kulübesinde ağlayabilir. Defansa Ahmet takviyesiyle de gücümüze güç ekledim. Bülent hala liderlik kursuna giderken doğal bir liderimiz oldu. Çalışarak gelişecek olan bu ikili bizim için bulunmaz bir nimet. Arkadaşlar bu kısımda araya girmem gerekiyor. Video editlerken fark ettim ki lakap takarken bazen yaşımı ele veriyorum. Bazı arkadaşların izlemediği veya bilmediği isimleri kullanıyor olabilirim. Fakat bu konuda yapacak bir şeyim yok. doksanlarda futbol çok daha iyiydi. Defans konusunda gerçekten elimizde sağlam isimler var. Adem ve Metehan da iki kulvardaki mücadelede Hamşik'in elini güçlendirecek. Fakat Adem'in sene sonunda sözleşmesi sona erecek. Performansına göre de sözleşme uzatabilirim. altı numaraya Selçuk takviyesi yaptım. Fırsat transferi olarak karşıma çıktı. Liderlik özelliğiyle sahada fark yaratabilir. Eyüp ise önceki sene sergilediği performansı tekrarlarsa zaten rakibi olmaz. Doruk ve Ege ise orta alanda en güçlü olduğumuzu açıklıyor. Takımın en iyi mevkisini tamamlıyorlar. Kendilerinden beklentim de haliyle oldukça fazla. Hamşik'in elinde umarım iyi bir verim alırız. Sağ kanatta aynı isimlerle yola devam edeceğim. Oldukça verimli bir sezondan sonra dikkat çekseler de takımda kalmaya ikna oldular.
Bu iki isim de katıldığımız turnuvalarda işimizi oldukça kolaylaştırır. Sol kanatta Serdar ile devam edeceğim. Ve serbest durumdaki Kebrali ile kadro rotasyonunu sağladım. Forma savaşını kim kazanır bilemem. Önemli olan bize maç kazandırmaları. on numarada yeni yıldızımız Enes. Takım olarak ondan çok şey bekliyorum. Furkan da kadro rotasyonunu sağlayacak. Aynı zamanda forvette de yer alabilecek olması bizim için en büyük avantaj. Forma şansı oldukça fazla. Mutsuz olma ihtimali minimumda. Forvette yine tüm umutlar İlhan'da. Önceki sene gol kralı olan genç oyuncumuzdan beklentim zirvede. Genç Hasan ise sürpriz bir şekilde Hamşik'in as takıma çıkardığı bir isim. Zaman zaman kanatlarda forma şansı vermesiyle as takıma dahil oldu. Bu sebeple aklımda olan bir transfer hamlesini de rafa kaldırdım. üç senedir kasada tuttuğum parayı bu transfer döneminde cömert bir şekilde harcadım. Tüm amacım takım iskeletini şimdiden oluşturmak. Ödenen bedelin fazlasını kazandıracaklarına inanıyorum. Avrupa Ligi de güzel bir vitrin olacak. Yönetim de artık üst sıralarda yer almamızı bekliyor. Bu kadar harcamadan sonra gayet adil bir istek. Takım da bundan daha fazlasını gerçekleştirebilir. Bakalım neler yaşayacağız. Sezon öncesinde ise takımımız ilk defa düşme hattında yer almıyor. Bu sene dokuzuncu sırada yer almamız öngörülüyor. Biliyorsunuz ki bu konuda her zaman şaşırtmayı başardık. Yine beklentilerin üzerinde yer alacağız. Bundan şüphe duymuyorum. Kadromuz bu sene önceki sezonlara göre zirve halinde. Amacımız üçüncü sıra. Fakat Şampiyonlar Ligi'ni de zorlayabiliriz. Avrupa Ligi'nde ne yapacağımız soru işareti olduğu için daha fazla kadroyu şişirmek istemedim. Devre arasında duruma göre ekleme yapabilirim. Maaş konusunda da kendi rekorumu bariz bir şekilde kırdım. Gelen oyunculardan sonra maaş skalasında on üçüncü sırada yer aldık. Bu durum bile bu seneki iddiamızı ortaya koyuyor. Oyuncular da beklentileri karşılarsa güzel bir sezon bizi bekliyor. Bunu başarabiliriz. Hazırlık maçlarında oldukça iyiydik. İlhan kaldığı yerden formunu devam ettirmeye başladı. Fakat beni asıl sevindiren berabere kaldığımız maçlarda rakip kalecilerin maçın adamı olması. Özellikle Lille karşısında iyi bir oyun ortaya koyarak bunu gerçekleştirmek güzeldi. Artık Avrupa Ligi eleme maçlarına hazırız. İlk rakibimiz de Bulgaristan'dan Plovdiv. Bir önceki sezonda aynı ülkeden C S K A Sofya'ya Konferans Ligi'nde elenmiştik. Fakat Hamşik bu sefer işini şansa bırakmamış. İlk maçta evimizde net bir skorla rakibin gardını indirdi. Oyunda, sonuçta, tribünlerde muazzam. İlk resmi maçımızda bu performans sergilemesi çok büyük bir umut oldu. Deplasmanda da kontrollü bir oyunla istediği sonucu cebine koydu. Altyapıdan sürpriz bir ismi kadroya dahil edip ilk on bire de yerleştirdi. Genç oyuncumuz da gösterdiği harika performansla tüm maçın önüne geçti. Artık ona da bir lakap bulmam gerek. Ve o da bahsettiğim Hasan oluyor işte. Avrupa gruplarına kalmamız için önümüzdeki tek engel eski adıyla Steaua Bükreş.
Romen ekibine karşı ilk maçımız da deplasmanda. Ama bu durum Hamşik'in planıyla kolay hale geldi. Deplasmanlarda oynadığı kontrollü oyun yeni gelen oyuncularla birlikte daha da güçlü. Hasan bu genç yaşına rağmen sakatlıkların etkisiyle de olsa sahada yer alması bulunmaz bir fırsat. Sene içerisinde de forma savaşında yer almasını bekliyorum. Evimizde oynadığımız rövanş maçında ise gövde gösterisi izledik. Taraftar desteğiyle seviyesini maksimuma çıkaran takım ilk yarıdan fişi çekti. Baskılı oyunda tribünlerde coşkuyu tavan yaptırdı. Cümbüş halinde geçen maçtan sonra adımızı gruplara yazdırdık. Oynadığımız dört maçta da gol yememek benim için en büyük başarı. Bu durumu hiç yaşamadığımdan dolayı inancım da artıyor. Grup maçlarımız ise oldukça sıkıntılı. İki İngiliz de evimizde oynayacak olmamıza rağmen şansımız yok. Juventus ve Sevilla maçları ise deplasmanda imkansızı zorlamak. Bizim de eşdeğer takımlardan puan alamazsak turnuvaya erken veda edebiliriz. Takımın eleme maçlarında gösterdiği performanstan sonra formunu devam ettirmesi tek temenni. İşte o zaman bir ihtimal daha var deriz. Süper Lig'de yeni sezonu eleme maçları eşliğinde açtık. İki kulvarda da yer almak bizi biraz zorladı gibi. İlhan kaldığı yerden devam etse de Tuzla karşısında puan kaybetmek bize yakışmadı. Hele ki zorlu Trabzon maçını kazandıktan sonra hiç olmaz. Avrupa Ligi gruplarına kaldıktan sonra bu durum tamamen rehavetten kaynaklı diyebilirim. Hayır ola. Neyse ki Eylül ayında takım önlemini almış gibi görülüyor. Beşiktaş'ın da olduğu üç maçta dokuz puan almak harika. Gol yemeden bunu başarmak ise muazzam. Fakat şunu da unutmamak gerekiyor ki Trabzon ve Beşiktaş maçlarını evimizde oynadık. Ligin ikinci yarısında bu durum tekrarlanmayabilir. Ekim ayında ise resmen ligin üst sıraları için iddiamızı ortaya koyduk. Son iki ayda alınan galibiyetler cesaretimizi de arttırdı. Takımda sivrilen bir isim olmadan bunu başarmak da takım uyumunu sağlayan Marek Hamšík'e yazar. Helal lan size. Kasım ayında ise Galatasaray maçından puansız ayrılmayı beklerken sürpriz bir şekilde iki maçı kaybettik. Ve iki maçı da evimizde oynadığımız halde. Hatay karşısında gol atamayan takım Adana Demirspor karşısında öne geçtiği maçı verdi. Bu beklenmedik puan kayıpları da beni rüyadan uyandırdı. Aralık ayı da bu düşüncemin doğruluğunu ispat etti. Ben dört maçta on puanı hesaplarken takım beş puanı kazanabildi. üç tane şampiyon olmuş devleri yenen takım Pendik ve Bodrum maçlarında gol atamadan bir puan alabildi. Bunun açıklaması olamaz. Hamşik'i gerektiğinde övüyorsam bu durumda da yermek hakkımdır. Çünkü bu durum onun hakkında soru işaretlerine sebep oldu. Saçma sapan puan kayıplarına rağmen ligde üçüncü sırada yer alıyoruz. Çok daha iyi bir durumda olacakken buna tamah etmek gerçekten üzücü. Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzon tehlikesi ensemizdeyken bu kadar lüksümüz olamaz. Ben bu durumu kabul edemiyorum. Avrupa Ligi grup maçlarında ise idare ederek on iki puanı hanemize yazdırdık. Deplasmanda Sevilla karşısında sürpriz bir skor almamız ise oldukça ses getirdi. Bu arada arkadaşlar, geçmişte oynanan Sevilla Eskişehirspor maçını bilmiyorsanız internetten mutlaka araştırın. Destan yazılan maçtan sizin de haberiniz olsun. Futbolun güzelliklerinden birisidir.
Grupta kazanılan maçlarda net skor ve kalemizi gole kapatmak güzel oldu. Genel anlamda sonuçlardan memnunum. Bu sonuçlarla ligi de on yedinci sırada tamamladık. Fenerbahçe kendisini ilk sekize atarken Galatasaray bizim gibi eleme oynayacak. İlk sekizde yer alan dört takımla da grup maçına çıkmak bizim şanssızlığımız. Lizbon'un elenmesi ise turnuva için hayal kırıklığı olurken bizim için olası eşleşmede avantaj. Güzel bir kura çekersek çok iyi olacak. Fakat şans pek de yanımızda değil. Grup maçlarında deplasmanda dört sıfır kazanmış olsak da Sevilla Sevilla'dır. Bence bizim için şanssızlık oldu. Daha dişimize göre bir takımla eşleşmek çok daha iyi olabilirdi. Bakalım maçlar nasıl olacak. Oyuncu verilerine baktığımızda ise kaleyi Onur devraldı. İyi bir performans da yakaladı. Sağ bekte Mustafa Emir hücumsal anlamda katkısını sağlıyor. Sol bekte Hakan ise forma rekabetinde kendini gösteriyor. Enes Çinemre'nin sakatlığı can sıkıcı boyutta. Fakat yerine geçen Furkan sorumluluğu aldı. Üretkenlik ve sonlandırma konusunda elimizi rahatlattı. Bu sene kanatlarda önceki senelerin etkisini göremiyoruz. Tek avuntum kısıtlı süre alan Hasan'ın etkisini göstermesi. Kanatların etkisiz olması İlhan'ın gol sayısına da yansıdı. Son maçlar onun için de berbat geçti. Kanatlarımızın oyunda etkinliğini göstermesi gerekiyor. Zamanı geldi ve geçiyor artık. Kanat oyuncularının kendilerine gelmelerini beklediğim için takviye de yapmadım. Onlara güveniyorum. Sadece mutsuz olan Emre Bilgin ile yolları ayırdım. Senelerce bizimle mücadele etti. Artık seviyemizden kaynaklı bu ayrılış kaçınılmaz. Emeklerine sağlık ve yolu açık olsun. Ocak ayında lig maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe karşısında beklenen yenilgiyi aldık. Buna rağmen Trabzon karşısında son dakikalarda maçı çevirmeyi başardık. Genele bakınca iyi bir puan kazandığımızı söyleyebilirim. Evimizdeki Antalya maçını kazansak daha da iyi olabilirdi. Şubat ayının sonunda ise yine bir dağılma ile karşı karşıyayız. İlk üç maçta gayet iyi yolumuza devam ederken son iki maç hayal kırıklığı. Bu iki ayda İlhan yokları oynuyor. Çocuk resmen içine sindi. Olabilecek en kötü senaryoyu yaşıyor. Umarım bir an önce kendine gelir ve formunu yakalar. Mart ayında üretkenlikten uzağız. Takım resmen en iyi yaptığı şeyden uzaklaştı. Ligin başlarında neydik, şimdi ne olduk? Performans anlamında bariz bir geriye gidişimiz var. Hamşik Aralık ayından bu zamana kadar bir önlem de alamadı. Kendi suyunu kendisi ısıtıyor. Nisan ayında ise kuyunun dibini gördük. Şu dört maçta iki puan alabilmek nedir? İstanbul karşısında uzatmada gol bulamasak o maçı da kaybedecektik. Biz bu değiliz ki. Arkadaş biz kümede kalmaya üç dört sene önce oynuyorduk. O kadar maddi külfetin altına bu sonuçları almak için girmedim ben. on sekiz maçın yedi tanesini kazanmak için hiç girmedim. Mayıs ayında üç maçta yedi puan da alsak, Fenerbahçe'yi de yensek rezalet bir ikinci yarı. Elle tutulur hiçbir yanımız yok. Önceki sene gol kralı olan İlhan yirmi bir maçta sadece dört golde kaldı. İlk yarıdaki başarıyı nasıl Marek Hamšík'e yazdıysam bu sonuçlarda ona yazar.
Tam bir hayal kırıklığı. Ligi üçüncü sırada tamamlasak da memnun değilim. Şampiyon olmayı beklemiyordum evet. Fakat avucumuzun içerisindeki Şampiyonlar Ligi şansını elimizin tersiyle ittik. Bir mucize de gerekmiyordu. Çok yakındık ve yapabilirdik. Gol yememeyi başardık, gol atmayı unuttuk. Denge denen şey bizim için geçerli değil anlaşılan. beş altı hafta daha uzun bir lig macerası olsa Avrupa Ligi'nden uzaklaşırdık sanırım. Şansımıza ligi tam zamanında bitirip üçüncü sırada yer alarak yine Avrupa Ligi'ne kaldık. Avrupa Ligi'nde grup sıralamamızdan dolayı playoff turunda Sevilla ile eşleştik. Grup maçında farklı mağlup ettiğimiz İspanyol devine karşı bu sefer durumlar farklı. Adamlar sonuçta bu kupanın Efe Bey'i. Evimizde oynadığımız bu zorlu maçı kazanmayı bildik. İlk yarıdan iki gol bulan takım ikinci yarıda skoru korumaya çalıştı. Nitekim bunu da başardı sayılır. Kendi evimizde bir farkla maçı kazanmak bizim gibi bir takım için çok büyük avantaj. Deplasmanda ise avantajımızı sonuna kadar koruduk. Hücum oyuncularımızı sahadan silseler de Onur kurtarışları ile turu getirdi. Kupa Bey'i karşısında turu geçmek çok büyük bir başarı. Tecrübesiz oyuncularımızın beklenmedik bu tur geçişi alkışlar hak ediyor. Son on altı turunda ise ülke futbolu için çok büyük bir şanssızlık yaşandı. Eşleşecek başka takım yok gibi iki Türk takımı karşı karşıya gelecek. Tek olumlu tarafı en azından bir Türk takımı çeyrek finale çıkacak. Bu garanti. Evimizde ağzımıza kürekle vurdular. En azından berabere kalmayı beklerken üç birlik skorla evimizde bir nevi turu verdik. Savunma oyuncularının organize bir şekilde kötü oynaması sonumuzu getirdi. Rakibimizin güzel oyunu karşısında varlık gösteremedik. Rövanş karşılaşmasında aklı başına gelen oyuncularımız sahada istekli olmasına rağmen istediği sonuca ulaşamadı. Maça fazlasıyla ağırlığımızı koysak da ilk maçın ceremesini çektik. Fenerbahçe seyircisinin desteğiyle turu cebine koydu. Bravo valla. Helal olsun. Avrupa Ligi kupasının sahibi ise Manchester United oldu. Finalde Juventus'u yenerek kupayı müzesine götürdü. Şampiyonlar Ligi finali desen herkese mantıklı gelir. Öyle bir son oldu. Gösterdiğimiz performansla Avrupa sıralamasında hatırı sayılır bir ilerleme kaydettik. Seri başı olma yolunda güzel bir ilerleyiş oldu bizim için. Yavaştan ama derinden bir ilerleyişe devam etmekteyiz. Finansal fair play konusunda da hanemize çok olumlu geri dönüş kazandırdık. Mali açıdan da bir üst seviyeye çıktı takım. İki sezonda Avrupa kupalarında yer aldığımız için maddi anlamda kulübü üst seviyeye çıkarmayı başardık. En zor kısımda da belli bir yükselişe imza attım. Türkiye Kupası'nda şanssızlığımızı sonunda kırdık. Takım finale kadar çok iyi bir performans sergiledi. Ligin ikinci yarısında iyi oynamasak da kalemizi gole kapatma konusunda yeni takviyelerle oldukça başarılıyız. Finalde yer alarak da kupanın bir ucundan tuttuk. Oyuncularımızdan çekip almasını bekledim.
Fakat bunu da başaramadılar. Önce Avrupa Ligi'nde, sonrasında bu finalde Fenerbahçe karşısında varlık gösteremedik. İki kulvarda da saf dışı bıraktılar bizi. Kalecimizin sakat olmasından dolayı yedek kalecimiz de berbat bir oyun çıkardı. Maçı fazlasıyla istesek de tecrübe Kantar'da ağır geldi. Kaleyi bulan beş şutta dört gol yersen kendi şansını da çöpe atarsın zaten. Olabilirdi arkadaş ya, olabilirdi. Sene sonunda oyuncu verilerinde ise kalede değişikliğe gitmek aşırı fark yarattı. Onur'dan fazlasıyla memnunum. Sağ bekte Mustafa Emir sahada farkını yarattı. Hakan da sol bekte etkisini gösterdi. İlhan gol yollarında bu sene oldukça etkisiz kaldı. Özellikle ligin ikinci yarısında yoklar oynadı. Fakat asıl hayal kırıklığı kanatlardan oldu. Hamşik dört kanat oyuncusundan da verim alamadı. bir iki oyuncudan kaynaklı olsa bir şey demem. Fakat tüm kanatlar etkisizse bu durum hocaya yazar. Taktiksel değişiklik de yapmadığından dolayı büyük bir eksi aldı. Hocamızla toplam yüz yetmiş iki maça çıktık. yüzde elli beş kazanma oranına da sahip. Takımı belli bir seviyeye çıkardı. Fakat beklediğim sıçramayı bir türlü gerçekleştiremedi. Bu sene de bence daha fazlası olabilirdi. Beklentimin altında kaldı. Marek Hamšík bu senede yılın menajeri ödülünü kazandı. Ama artık hocamızla miadımızı doldurduk. Yol ayrımı bence gerekiyor. Artık takımı bir üst seviyeye çıkaracak bir isim lazım. Teknik adam konusunda da dikkatli bir inceleme yapmam gerekiyor. Beni ikna edecek bir profil bulamazsam Marek Hamšík'le yola devam. Sessiz ve derinden bir araştırma yapmalıyım ki kimsenin kalbini kırmayayım. Bakalım zaman neler gösterecek. Hala da soru işaretlerim var.